Sine Sinema'dan herkese merhaba. Sinema yazarı arkadaşım Murat Emir Eren'le birlikte bu hafta yine sinema dünyasının gündemini aktarmaya çalışacağız sizlere. Programımızda gösterime giren filmler, bu filmlerle ilgili önemli bilgiler ve sinema dünyasındaki son gelişmeler yer alacak. Ama önce Murat Emir Eren'den bu haftaki filmleri öğrenelim. Merhaba Murat.
Merhaba, herkese merhaba. Bu hafta 6 film gösterime giriyor. 2 tanesi yerli film, bir tanesi ödüllü bir film. Antalya Film Festivali'nden ödülle dönen bir film. Güzel Günler Göreceğiz. Bu hafta gösterime giren filmlerden bir tanesi. Bir diğer yerli film de Eşruhumun Eşzamanı. Kalabalık bir hafta. Diğer yabancı filmler de çok önemli filmler.
Evet, seçimin zor olacağı bir hafta yaşıyoruz yine.
Aynen öyle. Konuşacak çok şey var.
Evet, önce bu hafta vizyona giren filmlerin fragmanlarını şöyle kısa kısa izleyelim.
Kapılıp gidiyorsun bir acıya. Sen acıdan besleniyorsun.
Yarın seni görmem lazım.
Ya sunulanı kabul edersin ya da kendi seçimlerinin peşinden gidersin.
Peki ya kader?
Kader.
Ev arabası var mı? Evleniyorum diyorum ya. Sevinsene. Allah aşkına sevin ya.
Biz de Sinan'la tesadüf etmiştik. Sonra ne oldu? Sinan gitti başkasına tesadüf etti.